Herkese merhabalar arkadaşlar. Avatar World'u bugün bir gizemini çiziyoruz. Hadi başlayalım.
Balığı da o kadar güzel yaptık ki. Şimdi üstüne pasta çok iyi gider.
Şimdi şuraya geliyoruz. Arkadaşlar detaylı göstereyim. Şurada bir tane vardı ama arkadaşlar ben size göstereyim. Bir tanesi şurada. Şurada. Bir tanesi o şeyin arkasındaydı. Ben hareket ettirdim ama. Birisi şu şuradaydı. Bak elliyorum arkadaşlar. Şu kaykay e, gibi şeyi görüyor musunuz? Oranın denizinde vardı. Bir de şu çantanın içinde vardı. Bakın parmağımla açılıp kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi buralara yerleştiriyoruz. Bak, yerleştirdiğimizde bitti olay. Arkadaşlar şu kaslar çok yakışıklı. <laughs> Arkadaşlar siz Avatar World'u bilmiyorsanız yuh. O kadar güzel ki, o kadar. Yani bak. O kadar çalışmış ki. Bu kadar kaslı olmuş. Çok yakışıklı. Duysal olmak beni keser. Şaka şaka ya, bu oyundaki adam böyle bir adam yok ki. <laughs> Tabii ki de şaka arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya on bin ya da beş bin like gelirse yorumlara da açık burası. Size yağmura kış yağmur diyorum Lila'ya. Diğer videolarda da yağmur demişim. Onlara, onlara kusura bakmayın ama e, Lila'ya kışkırtma. Hazır mısınız? Şşş, Lila duymasın, şu anda oynuyor. Ben gizli gizli size bir şey yapıyorum. Görüşürüz.